Müşrikler hep uzak bir Allah'a inanıyorlar. Oo, Allah, Allah kim, biz kim diyorlar. Yani. Ben nasıl Allah'a yakınlaşayım? Allah da bunu El-Karib ismiyle çözüyor. Ve izâ se'eleke ibâdi anni fe inni karib. Beni sorarlarsa kullarım, ben onlara yakınım diyor Allah azze ve Celle. Aracıya ihtiyaç yok. Başka bir ayet-i kerimede Allah azze ve Celle nedir? وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Biz o kullarımıza şah damarlarından daha yakınız diyor Allah. Sen şuranda olan, şah damarında olana araya aracı koyar mısın? Aracıdan daha yakın sana da ne diye bir başkasına gideceksin, benim söylediğimi ona ulaştır diyeceksin. Allah mümin kuluyla her halükarda beraberdir. Allah mümin kulunun dostudur, ona yakındır. Sen Allah'ı kendine yakın görüp hissettikçe araya aracı koyma gereği hissetmezsin ama uzak bir Allah tasavvur ettiğin müddetçe sürekli araya aracılar koymak zorunda kalırsın. Allah azze ve Celle onların bu inancını bu şekilde yerle bir etmiş oldu diyelim.